Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Esoş'unuz karşınızda. Bugün sizinle hem bir yandan kendi işimi, makyajımı yapıp hem de bir yandan size YouTube nasıl bir mecra, YouTube'dan <laughs> ne kadar kazanıyorum, YouTube'a nasıl başlayabilirim ve yeni başlayanlar için fikirler vermek istiyorum. Şimdi öncelikle ben bir yandan makyajımı yapıp bir yandan da sizlerle sohbet etmek istiyorum. Ben hiç size ürünleri göstermeden direkt makyajımı yapacağım. Arkadaşlar, YouTube belli bir kitleniz varsa gerçekten deli gibi para kazanabileceğiniz bir platform. Platform, evet. Ama yeni başlıyorsanız ve hiçbir şey bilmediğiniz için neyi nasıl bir şekilde yapacağım diye düşünüyorsanız tam düşündüğünüz videodasınız. <laughs> Öncelikle arkadaşlar, YouTube'a başlamak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka ne içerik üreteceğim, ne gibi videolar çekeceğim, yani kanalım ne üzerine olacak, öncelikle bunu düşünmeniz ve kendi kafanıza tasarlamanız gerekiyor. Siz neye karar verirseniz, ne konu hakkında düzgün bir karar elde ederseniz sizin için öylesi daha iyi olacak. Çünkü videoları stoklamak gibi bir şey var başta. Şimdi YouTube'a başlayacak olan arkadaşım bence öncelikle eline 15, en az 15, yani maksimum 20 tane, evet çok zor ama bir video stoklaman gerekiyor. Evet, video stoklamak şöyle, o videoları önceden kurgulayıp, videosunu çekip, editini, her şeyini yapıp videonun kenarda kalmasıdır. Yani bir işin olur, bir sıkıntın olur, bir yere gitmen gerekir veyahut da herhangi bir hayat her an sıkıntılarla ve enkazlarla dolu bir şey. O an senin o videoyu hemen düzenli olarak atabilmen için yedekte bulundurduğun videolardır. Bunları eğer düzenli bir şekilde yaparsan yavaş yavaş da olsa eminim kanalın çok iyi bir yerlere gelecektir. Şimdi ben YouTube'a neden başladım? Şimdi ben çalışmıyorum. Dediğim gibi evliyim ve sürekli evin içerisindeyim. Elbet geziyorum, tozuyorum ama bir de bu pandemi süresinde iyicene bunaldığım için şu Covid süresinde artık dedim ki bir şeylerle uğraşmak istiyorum. Evet, kimine göre çok saçma geldi, kimine göre çok iyi geldi. Ben de dedim ki YouTube kanalı açmak istiyorum çünkü ne kaybederim? Yani en fazla ne kaybedebilirim diye kendime sorguladım ve yapmak istedim. Bir de ben sosyal platformda, sosyal medyada çok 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 ilgilenen, yani kendimce çok böyle zamanımı harcayan bir insanım. Dedim ki YouTube'a da başlayabilirim. Olmazsa olur. Olursa olur, olmazsa olmaz kafasındaydım yani açıkçası. Daha sonrasında YouTube'a başladım. Şu an benim YouTube'da hiçbir ama hiçbir gelirim yok. Çünkü YouTube'un seneler öncesinde, yani şu an deli gibi para kazanan YouTuber'ların zamanında böyle bir engele uğramadıkları için bizim böyle bir engelimiz var. Şimdi Esra ne kadar uzattın, ne bu engel? Arkadaşlar 1000 abone ve 4000 saati tamamlamak zorundayız. 1000 abone ve 4000 saat ne mi? Şöyle, kanalınızı açtınız. Kanalınızın aktif olabilmesi için ve para kazanmanız için sizin 1000 abone ve 4000 saati tamamlamanız gerekiyor. 4000 saat izlenme göründüğü kadar kolay değil, düşündüğümüz kadar zor da değil açıkçası. Bu nedenle bunları tamamladıktan sonra bunu bir ayda tamamlayanlar da var ki şu an o süreç çok zor. Ben yaklaşık 6 aydır YouTube'dayım ve ben bu 4000 saatin hemen yarısını, hemen %50'sini hemen hemen tamamladım. Yani anlayacağınız YouTube çok ama çok emek isteyen bir şey. Başlarda kesinlikle para kazanmak için YouTube'a başlayacağım demeyin. İlk başta yani bence benim önerimce hobi olarak başlayın. Ben de aynen bu şekildeyim. Yani şu zamana kadar attığım videolar ve 4000 saatim tamamlanana kadar atacağım videolarda hiçbir kazancım yok. Yani bunu baz alaraktan buna başlayın. Ve size önerebileceğim tek bir şey var. Kesinlikle ama kesinlikle daima düzenli video atın. Yani haftada en az bir kere olmaksızın, yani haftada 2 kere 3 kere düzenli olarak video atın. Yani hızlı bir şekilde yükselmek istiyorsanız bile bunu bir düzene oturtturmak zorundasınız. Yoksa öbür türlü bunu yapmanız imkansız. Yani diğer influencer veyahut da YouTuber'lar gibi hemen bir anda kazanayım, deli gibi paraya sahip olayım veyahut da hemen bir adım yürüsün, şanım yürüsün moduna geçmeyin. Kesinlikle böyle bir şey yok. YouTube eskilerde, yani bu YouTube'da ekmeği yiyen insanlar zamanında yedi. Şu an bizim gibi yeni başlayanlar için emek emek, hani diyoruz ya tırnaklarımızla kazıyıp da geldik. İşte biz o raddedeyiz abi. Çünkü her şey ama her şey çok zorlaştı. YouTube artık YouTuber olmak isteyen kullanıcılar ve kanal açmak isteyen insanların sayısı arttığı için YouTube gittikçe engel koyuyor. Hani şartlar sunuyor. Bu şartları yaparsan onaylarım falan diyor ve şartları da geçiyorum. Ben bir yandan da göz farı makyajımı yapayım. Göz makyajımı yapayım. Göz farı makyajım nedir? Şimdi öncelikle YouTube Size diyelim ki 4000 saati tamamladınız. Evet. 1000 aboneyi de tamamladınız. Tamam. YouTube size gelip diyor ki Esra diyor, mesela ben kendi üzerimden bahsediyorum. Esra diyor, bir Google AdSense hesabı açmalısın. Bu açacağın hesapta da sana bir zarf yollayacağız. Tabii bu zarfın arkadaşlar sizin elinize ulaşması 1,5 ila 2,5-3 ay falan sürüyor. Sana bir zarf yollayacağız. Bu zarfın içerisindeki 6 haneli kodu, yani pin gibi düşünün. Bunu Google AdSense hesabından YouTube kanalına onaylayıp daha sonra reklamları senin videolarına yerleştireceğiz diyor. Bunu diyor. <laughs> O yüzden tabii bu ben henüz daha AdSense başvurusu yapmadım dediğim gibi, çünkü daha kanalım için sunulan şartları henüz daha yerine getirmiş değilim. O yüzden acele ediyor muyum? Evet ediyorum. Elimden geldiğince hızlandırmaya çalışıyorum ama tabii dediğim gibi bu sizin videoları hızlandırmanıza, ne kadar düzgün seri bir şekilde atmanıza bağlı. Onun yanı sıra ilgi çekici videolar da çekmelisiniz. Kesinlikle yani bir video atıyorsun ama insanların ilgisini çekmiyorsa o video görüntülenmiyor, izlenmiyor ve bu ne demek oluyor? Sana saat yansımıyor, toplayamıyorsun o saati. O nedenle kesinlikle ama kesinlikle içerik üretici diyorlar ya, kesinlikle içerik üretici olman lazım. Yani birilerini örnek alarak, feyz alarak elbet alabilirsin ama birebir kopyasını yapmak da kesinlikle ama kesinlikle seni ilerletebilecek bir durum değil. YouTube'dan kazanan insanlar nasıl kazanıyor? Şimdi o YouTube'dan deli gibi kazanan insanlar, bir YouTube'un verdiği reklamlar var. Videoların içerisine giren bu 4-5 saniye gibi olan reklamlar var. Onlardan çok minimalist bir şekilde kazanıyorlar. Asıl o kazanan YouTuber'ların belli bir miktarı parayı, yani o kazandıkları ücretin çoğunluğunu reklamlardan değil de firmalarla işbirliği yapıyorlar ve onlardan kazanıyorlar. Mesela oyunda olabilir, ne bileyim makyaj üzerine de bir marka da olabilir. Bahsettiğim gibi bu tür şeylerden kazanıyorlar. Eğer siz de <laughs> ileride kanalınız büyürse, reklamlardan değil de marka işbirlikleri gelirse kesinlikle onlardan daha sağlam kazanacağınızı düşünüyorum ki böyle yani düşünüyorum diye gidişat bunu gösteriyor. Daha sonrasında YouTube'da neye göre kazanç sistemi var? Şöyle, attığınız videoların içerisinde reklamlar oluyor. Tabii bunu YouTube kendi kafasına göre belirliyor. Yani sizin seçebileceğiniz bir şey değil kesinlikle. Kimilerin videosunda görüyorsunuz, 10 dakikalık bir videoda 2 tane reklam olmuş oluyor. Kimilerinin videosunda görüyorsunuz 7 dakikalık bir videoda 5 tane, aksine 30 dakikalık videoda 4-5 tane reklam görüyorsunuz. Bunları YouTube kendi kafasına göre ayarlıyor. O da neye göre? Şöyle içeriğiniz, dediğim gibi yine içeriğiniz ne kadar çok izleniyorsa, görüntüleniyorsa reklam sayıları da ona göre artıyor. Bu reklamlarda ilk 4 saniye, hani 4-5 saniye sonra reklamı atla dediğimiz bir reklamlar oluyor ya. Onlar asıl zaten para kazandırıyor. Diğerleri hani bekleten 30 saniye, 20 saniye izlemek zorunda kaldığın o videolardan, o reklamlardan pek bir şey kazanamıyorsun açıkçası. Daha sonrasında bu senin kişilerin izlediği reklam sayısına göre değil, videolarının, mesela benim bir videom diyelim ki 26 dakika, o 26 dakikanın videonun ay sonunda ortalama izlenme dakikası 10 dakika ve üzerine çıktığı zaman tabii o videonun görüntülenme sayısına da bağlı. Ona göre mesela 1 dolar veyahut da 7 dolar veyahut da 10 dolar ona göre alıyorsun. Bu yüzden de kanalını büyüten insanlar yine bizlere nazaran çok daha iyi kazanıyorlar bu konuda. Çünkü sabit izleyen bir kitlesi var ve düzenli olarak video atıyorlar ve düzenli olarak videolarını o izleyen sabit onların fanı mı diyeyim, kitlesi mi diyeyim, öyle insanlar var. Onlar bize nazaran bir tık daha şanslılar. Tabii onlar da kendi emekleriyle buraya kadar gelmişler ama onların geldiği zamandaki şartlar bizim zamanımızdaki şartlar gibi değil. Bir de şu an ülkemizde vergiye tabi tutulma gibi bir şey söz konusu. Yani YouTuber'lardan bile YouTube kanalı olup da aktifleşen belli bir tutarın üzerinde ücret yani kazanan insanlar vergiye tabi tutuluyor ve devlet tarafından vergiden muaf olmuyorlar. Onlar da kesinlikle vergiden vergi vermek zorundalar yani. Öyle anlatayım ben size. Ve şöyle bir şey daha var. Siz eğer bir YouTube kanalı açmak istiyorsanız bunların hepsini ama hepsini detaylı bir şekilde düşünmeniz lazım. Yani ben şuna inanıyorum. Bir YouTube kanalım var. Mesela kendi üzerimden örnek vereyim. Eğer ben o kanalı bir yerlere getirmek istiyorsam inanmak zorundayım. İnanıp da bir yerlere gelmek istiyorum. Bunun için de düzenli olarak video çekip düzenli olarak bu içerikler üretmek zorundayım. Ve her şeyden önce bunu sırf para kazanmak için değil, sevdiğiniz için yapmanız sizin için en güzeli. Yani umutlarınızı çok bağlamayın. Sonra gerçekten üzülen biz oluyoruz.
O yüzden olursa olur, olmazsa olmaz modunda olun, tıpkı benim gibi. O yüzden şu an düşünüyorum. Daha doğrusu ben bu videoyu çekerken kendimce merak ettiğim konulardan da bahsetmek istemiştim size. Kendim de araştırdım. YouTube'da nasıl bir insanlar nasıl kazanıyor, YouTube'a nasıl başlarım, nasıl ederim gibisine. Ama onun öncesinde ben bir rujumu süreyim. Evet arkadaşlar, ben rujumu ve makyajımı bitirdim ve geldim. Size demek istediğim, yani YouTube'da yeni başlayanlar için başlamak istiyorsanız kesinlikle başlayın. Ama dediğim gibi son konuşmalarımı yapıp videoyu bitireceğim. Size bu videonun sonucunda şunları söylüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle kendinize bir içerik bulun. Günlük vloglar olur, sessiz vloglar olur, mukbang olur, ASMR olur. Yani challenge'lar olabilir, günlük hayatınızdan vloglar olabilir. Dediğim gibi eğitim konusunda olabilir, make-up konusunda olabilir. Yani çeşit olarak, seçenek olarak size kalmış. Ama başlamak istiyorsanız bence mutlaka başlayın. Çünkü ileriye doğru şunu demeyin, yani başlasaydım belki şu an farklı bir yerlerdeydim demeyin. Başlayacaksınız hemen şu an açın ve başlayın. Ama dediğim gibi videoları stoklamayı, her zaman kenarınızda videonuzun olmasını kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Çok büyük bir meblağlar kazanmayı beklemeyin. Kanalınız ta ki büyüyene kadar. Dediğim gibi eğer gerçekten ama gerçekten hobi olarak yapmak istiyorsanız hemen şu an başlayın derim. Çünkü ben de şu an hiçbir kazanç sağlamıyorum. Umarım bundan bir aylar sonra ben de AdSense hesabımdan bana gelen zarfı aldığım zaman sizinle ne kadar kazanmışım ve kanalımı aktifleştirdim adı altında bir video mutlaka çekmek isterim. O günü heyecanla ve bomba gibi bekliyorum. Ben pes etmiyorum. Size kanala sahip olan insanlar kesinlikle pes etmeyin ve kanal açmak isteyen insanlar siz de sakın vazgeçmeyin ve açın. Diyeceklerim bu kadardı. Eğer sormak istediğiniz şeyler varsa veyahut da benim unuttuğum birkaç şeyler varsa aşağıya yorum olarak bırakın. Diyeceklerim bu kadardı. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı ve dediğim gibi düşünce ve yorumlarınızı aşağıya soru olarak bildirmeyi unutmayın. Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.